Herkese merhaba arkadaşlar, Two Player'a hoş geldiniz. Ben Taner. Bugün Smash oynuyoruz. Bu yeni bir mini game. Yani yeni değil aslında. Oy. Aha TNT. Yeni değil. Bayağıdır var. Ben uzun zamandır oynuyorum zaten. İşte bu mini games'te böyle birbirimize vuruyoruz. Şu XP yerindeki... Oha, demir kılıcı var adamın. Kaç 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 kaç. Aha, çiçek. Lan gel. Zaten Minecraft'ta çiçek şeymiş bildiğim kadarıyla böyle nasıl diyeyim, en güçlü çiçek kırmızı çiçek, en güçlü çiçekler çiçek. Oy kastı. En güçlü, aha, oy oy, o şimdi uçacak. Of, adam GG ya, öldü. Gördüğünüz gibi adam yüzü geçti ve üstündeki yüzdelik dilim yüzü geçti ve ona vurduğum zaman fazladan knockback ve şey geliyor. Fazladan knockback ve çarptığı yeri kırma özelliği geliyor ve düştü. Çarptığı yeri kırıyor vurunca. Şunu da alalım. Oy oy. Şu an çok güzel. <laughs> Dur, şu an sevindim. Çık çık çık. Aha. Sürpriz. Surprise mother. Neyse. Şunu. Ha, yemek, yemek. Yemekleri de yiyince yüzdelik diliminiz düşüyor. Ve herkesin 3 hakkı oluyor. Herkesin değil. Aynen, herkesin 3 hakkı oluyor. Öldüğünüz zaman 1 eksiliyor. Aha. Ölümüne doğru yolladım beni. Oy. Ya sadece 100 değil herhalde. Yani yüzde, aha. Lan. Ha. Lag'dan. Aa, düş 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 düş. Ay. Ya öf. Çıtlatalım. İşte böyle bir oyun. Oyun premium'la girebiliyorsunuz oyunu. Yani premium hesapla, aşağıda linkini vereceğim. Hadi düş. Düşük bölümü. Ana, başlatmadım. Neyse. İşte böyle bir oyun bu da. Bu arada saat dakika, ha tamam. Oradan tahmin edebilirim. Patlıyor. Aa, orada değilmiş. İşte güzel bir oyun. Premium hesapla giriyorsunuz. Premium hesap çekilişimize katılmadıysanız sağ üstteki i butonundan da ona katılabilirsiniz. Ve bunun gibi server. Oy, neyse. Tamam. Şöyle de güzel. Gel. Lan abi, bug'da kaldı. Oh, bunu da seviyorum. Bu da bug sayılır. Oha. Çorba 100 eksiltti. Vay be, bilmiyordum. Bu.
İyi böyle. Çaktırmayın. Aha. Ne oldu? <laughs> Aha. Nerede? Öldün mü? Yaşıyor mu? Öldü galiba. Ha, ölmemiş. Hayır mı? Öldü galiba. Bilmiyorum ki. Aha, ölmüş. Öldü herhalde. Anlamadım, bir şeyler oldu ama. Ne oluyor? Şuraya atayım. Şunu da şuraya atayım. Ne çıkarsa. Abi gaz çıktı. Var ya, içinden de gaz çıkmış. Abi oha. Ne oluyor? Hepsi bana saldırıyor. Uzak durun. Abi hepsi bana geldi. Ben attım ama onları. Aha. Çorba alırım. Elma. Gel. Gel gel gel. Sağ tıklayamadım. Böyle sağ tıklıyorsunuz. Kafanızın üstüne alıyorsunuz. Aha. İşte sağ tıklayınca kafanızın üstüne alıyorsunuz ve sol tıklayarak da fırlatabiliyorsunuz. Ben düşmem ki, bu çakmak var ya, bu çakmak. İşte bunu çakmakla da sağ tıkladığın her sağ tıklayışınızda bir yukarı gidiyor. Anam oyun dondu. Aha. Abi, oyun da donuyor bazen, kasmıyor ama. Anam. Bakın şimdi bunu kullanarak böyle düşüyordum ama neyse, varmış daha. Çakmak daha etkili. Ve sadece böyle çift space'te de zıplayabiliyoruz. Yani böyle nasıl o kadar hızlı zıplayabiliyorsun, yükseğe zıplayabiliyorsun diyorsan, aha aldı vallahi. Ben seninle aynı yerdeyim koçum. Oha, yüzü geçmişim. Yemek lazım. Yemek yemek yemek. Yoksa öleceğim. Aha. Oh, şunu çok seviyorum ya. Her yer çıkınca yapıyor. Ha, şunu alayım. 96 oldum. Şimdi bana vurduğunda çok fena uçacağım. Ben ona basmam. Bak basınca ne oluyor? Basıyordum. Neyse, sen istemedin. Koçum. Bence bu item yanlış yapmışlar. Bunu Ender Pearl yapsalarmış. Sağ tıkladığımda. Oy, güzel vurdum. Abi bir bu böyle <laughs> uzun sürer. Uzun sürerse tek el yaparım. Ve çok uzun sürecek gibi. <laughs> Lan abi para. Tamam gidiyorum. Ha, hadi. Böyle de ışınlanıyorsunuz. Tam şuraya atabilir miyim? Aha vallahi durdu. Hadi onun üstüne dur. Yes be. Kesin oraya biri takılır. Anam. Oyun donuyor bazen.
Bir kere vursa uçacağım da vuramadım. Dediğim gibi bakın. Oo, o da orada. Ona da knockback etti. 130 oldu. Aha. Hadi la. Elenmedi ya la. Şuradan çık. Şuradan çıkarsa. Aha, vallahi oradan çıkacak. Oradan çıkarsa ölür. Çıkmadı. Belki iyi bir şey çıkacak yani. Nerede lan? Aha, Enderman saldırıyor. Gebert onu koçum. Aha, aşağı düştü. Hadi. Geber. Ay. Vurdum be. Vurdum be. Çok güzel vurdum. Ama ölmedi. Ama olsun, çok güzel vurdum. Biraz vursun. Abi onu atma. Hayır. Ölümüme doğru uçtum. Ama ölmedi. Şimdi bunu yiyebiliriz. Şöyle. Tamam. Vuramıyorum. Biliyorsun değil mi kardeş? Düştü mü? Ha, arka. Abi kılıçla vuramıyorum ya. Ölüm ve ölür. Evet, bitti video. <laughs> Video bitti, evet. Video da bitti, ölmüş. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.